Arkadaşlar merhabalar. Bugün size gene güzel bilgiler vereceğim. Bugünkü konum insani ikamet izniyle alakalı olacak. Arkadaşlar bugünkü konum insani ikamet izniyle alakalı olacak demiştim. Öncelikle insani ikamet iznine geçmeden önce bazı sosyal medyalarda gördüğümüz ya da müşterilerin bizi arayarak belirttikleri birkaç durum var. Bunun hakkında bir kısa özet geçeceğim. Arkadaşlar biz de görüyoruz, müşterilerimiz de bizi arayarak söylüyor. Hiçbir gerekçesi yok, hiçbir şekilde insani ikamet izni şartlarını taşımıyor. Ama video çekiliyor, işte sosyal medyada paylaşılıyor. Arkasından işte insani ikamet iznine başvurduk, bir ay sonra gelecek gibi işte e, başvurumuzu aldılar, şu gibi durumlar söz konusu. Arkadaşlar insani ikamet izni başvurunuzu göç idaresi alabilir. E, ama kriterleri taşımıyorsanız kesinlikle reddedecektir. Öncelikle e, bu gibi spekülasyonlara dikkat etmemiz gerekiyor. En çok da buna Türkmenistan uyruklu arkadaşlarımız e, çünkü e, düşüyor. E, Umut dünyası e, bir en çok zor durumda olanlar Türkmenistan vatandaşları. E, bu sebepten dolayı her türlü e, umuda yapışmaya çalışıyorlar. E, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, peki kimler insani ikamet izni alabilir? Bu konuyu e, defalarca eskiden e, çektiğimiz videolarda anlattım. Ama çok gelen sorular var. E, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar insani ikamet izni almanın en yani en etkili durumu Türk çocuğu ya da normal çocuk da, yabancı çocuk da olabilir, e, menfaati söz konusuysa. Annesi e, yabancı olabilir, babası Türktür, babası yabancı, annesi yabancı olabilir. Nikah olması da şart değil, nikah kıyamamıştır. Çocuğun menfaati söz konusuysa insani ikamet izni verilir. E, bunu kim diyor? Ben demiyorum. Bunu altı bin dört yüz elli sekiz, elli sekiz sayılı kanunun kırk altıncı maddesi diyor. Google'u da açıp kendiniz resmi gazeteden bakabilirsiniz arkadaşlar ya da mevzuat nokta gov nokta tr'den. Arkadaşlar peki başka hangi şartlarda insani ikamet iznine başvuru yapabiliriz? Ciddi bir rahatsızlığınız var ise nedir bu? Kalp, kanser gibi böyle yolculuk etmenize engel olacak ya da ülkenizde tedavisi mümkün olmayan bir rahatsızlığınız varsa bunun için insani ikamet izni düzenlenir. Tabii bunun için de hastaneden gerekli evrakları almanız gerekiyor. Ee, ve burada e, ayrıca haklarında sınır dışı etme kararı alındığı halde Türkiye'den çıkış yaptırılamayanlar ve Türkiye'den ayrılmaları, ayrılmaları makul veya mümkün olmayanlar demiş.
Peki kim bunlar? Ee, ülke menfaatini ön planda tutuyor. Eğer ülke menfaati var ise haklarında e, sınır dışı kararı alınsa bile buna insani ikamet izni veririz diyor. Şu an e, bu menüde e, fazla bir arkadaşımız yok arkadaşlar. E, zaten bunu çok geniş bir konu. Bunu ayrı işlemem gerekiyor sizin için. <clears throat> E, burada en belirgin maddelerden bir tanesi de e, Ç bendi. kırk altıncı maddenin Ç bendi. elli üçüncü, yetmiş ikinci ve yetmiş yedinci maddelere göre yargı yoluna başvuranlar insani ikamet izni alabilir. Arkadaşlar bugün size sadece bu elli üçüncü maddeyi anlatacağım. Çünkü yetmiş iki ile yetmiş yedinci madde ayrı bir statüde. Onu çok uzun bir video, onu ayrı bir videoda anlatacağım. elli üçüncü madde ne arkadaşlar? elli üçüncü madde sınır dışına karşı yargı yoluna başvurduysanız, sınır dışı davası açtıysanız insani ikamet iznine başvuru yapabilirsiniz diyor. Bunu ben demiyorum, bunu yasa diyor. Yasadakileri size okuyorum. Ve bu şekilde başvuru yaptığınızda ikamet izni, insani ikamet izni aldıklarımız da var. Ee, peki elli üçüncü madde nasıl gelişiyor? Arkadaşlar e, atıyorum bir Özbek vatandaşı, Türkmen vatandaşı, Kırgız, Kazak vatandaşı. Bunlar e, işte bir şekilde vize ihlaline düşüyor, e, yakalanıyor, geri göndermeye alınıyor. Avukat tutuyor, e, sınır dışı davası açılıyor, ya geri gönderme salıveriyor ya da mahkeme salıveriyor imza karşılığında. Bu durumda insani ikamet iznine başvuru hakkınız doğuyor arkadaşlar. Normal standartlarda iki yıl imzaya tabi gittiğinizde de başvuru yapabilirsiniz. E, ama şu an göç idaresinin uygulamasında bu biraz sıkıntılı bir durum. E, burada yasal hakkınız var mı? Var. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde durumunuz varsa da insani ikamet iznine başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şartlardan birini taşımıyorsanız e, insani ikamet izni başvurusu yapamazsınız arkadaşlar. Yani yapsanız da göç idaresi başvuruyu alır, dilekçenizi alır ama nihai sonuç reddolacaktır arkadaşlar. Ee, <clears throat> burada bir durum daha var. Ee, olağanüstü durumlar var. Bu olağanüstü durumlarda e, burada geniş bir şekilde açılım yapılmamış. Ama olağanüstü durumlar, eskiden mesela korona vardı. E, bizim için bir olağanüstü durumdu. Çünkü Türkiye'den bir çıkış söz konusu değildi. E, bunun için olağanüstü durum olarak görüyorduk bunu arkadaşlar. Ama şu an böyle bir durum söz konusu değil. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyoruz. Kanalda takipte kalın ki bu videoların devamını kaçırmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.